Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, sosyal medyada yer alan ve Türkiye sınırında çekildiği iddia edilen yasadışı sınır geçişi görüntülerin gerçeği yansıtmadığını belirterek, son 5 sene içinde 3 milyondan fazla kişi yasadışı geçiş yapmaya çalışırken engellendi. Bu gerçekler ortadayken bazıları çıkıp karşıt söylemlerde bulundu. İtibarını da inanılırlığını da kaybediyor, dedi.
Bazı makamlar bir fotoğrafı alıyor, bir videoyu alıyor. O zaman ahkam kesiyor. Astım, kestim, parçaladım, şu oldu, bu oldu vesaire filan. Hudutlar şöyle, hudutlar böyle oldu. Ya arkadaş önce bir kere yani şu şeyine bir bak, bu senin elindeki video, senin elindeki fotoğraf nedir? Onu bir öğren. Yani onun bilmem Türkiye hududu olduğunu farz ve kabul ediyorsun. Onun üzerine bir kitap yazıyorsun. Ansiklopedi yazıyorsun. Ya altından kalkamazsın. Ben onun efendim Pakistan, İran, efendim Afganistan, İran sınırı olduğu zaman bunu önüne koyduğum zaman ne diyeceksin peki? Yazık değil mi bize? Vatan millet diyor, 7 gün 24 saat onu çalışıyor. Bu modüler duvar dediğimiz efendim duvarlar var. Ben 4 metreye çıkardık. Efendim orada tel örgü var. Orada bir de 4 metre, 4 metre hendekler var. Efendim işte bilmem o elektronik kuleler var. Efendim gece görüş cihazları var, gündüz görüş cihazları var. Efendim sese duyarlı sensörler var. Efendim ve bütün bu mekanizma, network Ankara'daki harekat merkezinin izlenebilecek durumda. Yani dolayısıyla böyle bir şey yapılmışken, böyle bir şey yapılıyorken yollar yapıldı. Eskiden ulaşım problem. Aydınlatma yapıldı. Efendim orada herhangi bir şey gördüğü zaman eskiden tespit edersin, gidemez, ulaşamazsın. Şimdi öyle değil. Zırhlı araçlarla efendim 5 dakikada onun yanında. Ve 2,5 milyondan fazla, 2,5 milyondan fazla efendim kişi geçmeye teşebbüs etti ve engellendi şu son 5 yılda. Yani 3 milyona yakın, 2800 falan. Şimdi bunlar burada varken orada geçen işte çıktı bir efendim söyleyeyim, parti genel başkanı astı, kesti, parçaladı. Ya yazık, kendine de yazık. İtibarını da kaybediyor, inanırlığı da kaybediyor. Sana o bilgileri getirenler kimler? Sor soruştur ya. İşte hudutlarımızda kevgirdi, delikti, deşikti falan filan. Yani o zaman hadi geç de göreyim hadi. Hadi geç. Geç göreyim hadi.